Evet Haktan Uysal, 6 kişi adliyeye sevk edilmişti. 3'ünün tutuklandığı, 3'ünün hakkında da adli kontrol kararı verildiğini öncelikle söyleyelim. Süreci dilerseniz hemen hatırlayalım. Geçtiğimiz akşam olmuştu. Hakeme saldırı sonrası Ankaragücü Başkanı Faruk Koca'nın yumruk atmasının ardından olay yerinde bir kalp rahatsızlığı geçirmişti. Ardından emniyet güçleriyle birlikte hastaneye götürülmüştü. Orada tedavisi devam ediyordu. 2 kişi de olayın ardından tutuklanmıştı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya duyurmuştu 2 kişinin tutuklandığını. Ardından Faruk Koca bugün itibariyle hastaneden taburcu oldu ve tutuklanan iki kişiyle birlikte öncelikle 3 kişi Faruk Koca'nın da içerisinde bulunduğu hemen arkamızda bulunan Batı Adliyesi'ne getirildi başkentteki. Ardından olaya karışan 3 kişi daha yine gözaltına alındı ve ardından da yine Batı Adliyesi'ne getirildi. Böylelikle olaya karışan içerisinde Faruk Koca'nın da bulunduğu 6 kişi Ankara'daki Batı Adliyesi'ne getirilmiş oldu. Dakikalar öncesinde de hemen duyuru açıklama geldi ve içerisinde Faruk Koca'nın da bulunduğu 3 kişi tutuklandı. Dilerseniz hemen açıklamaya da bakalım. Gerekçe olarak da kamu görevlisini yerine getirdiği kamu görevi nedeniyle spor alanında kırık oluşturacak şekilde yaralamak suçundan tutuklanmıştır açıklaması geldi. İçerisinde Faruk Koca'nın da olduğu 3 şüpheli 3 kişi yakalandı. 3 kişi hakkında da Ankara Batı Adliyesi adli kontrol kararı verdi. Böylelikle olaya karışan 3 kişinin tutuklandığını söyleyebiliriz ki olay anında Ankaragücü Başkanı Faruk Koca hakeme ilk yumruğu atan kişi olmuştu. Ardından da saha bir anda karışmış ve olaya diğer üçüncü şahıslar da karışmıştı ve bundan sonra da zaten Faruk Koca hemen orada kalp rahatsızlığı geçirince hastaneye götürülmüştü. İlk etapta 2 kişi tutuklandı. Ardından Faruk Koca hastaneden çıkınca yine tutuklanan isimler arasında yer aldı. Sonra olaya karışan 3 kişi daha tespit edilip adliyeye gönderilmişti. Aslında 6 kişi Ankara arkamızda bulunan Ankara'daki Batı Adliyesi'ne getirilmişti. Dakikalar öncesinde de içerisinde ilk yumruğu atan kişi olan Ankaragücü Başkanı Faruk Koca tutuklandı. Onunla birlikte 2 kişi daha tutuklandı. Böylelikle dün gerçekleştirilen saldırı sonrasında, hakeme saldırı sonrasında Faruk Koca'nın da içinde bulunduğu 3 kişi tutuklanmış. 3 kişi hakkında da adli kontrol kararının verildiği son durumunda bunun olduğunu söyleyelim ve sözü yeniden sizlere bırakalım Haktan Uysal.
Filiz'e teşekkür ediyoruz. En sıcak gelişmenin detaylarını aktardı ama elbette Halil Umut Meler'in tedavi gördüğü hastanenin önü yine gün içinde en yoğun noktalardan biri olacak. Hiç şüphesiz Murat Sekman haber nöbetini tutuyor. Murat, kolaylıklar dileyelim. Önce Halil Umut Meler'in sağlık durumu, dün doktorları hayati tehlikesi yok, tedbir için hastanede tutacağız demişlerdi. Yeni bir açıklama var mı hastaneden, onu soracağım ama asıl önemlisi profesyonel liglerde görev yapan hakemler biraz önce bulunduğu noktadaydı ve kameraların karşısına Arda Kardeşler yanılmıyorsam geçti. Mete Kalkavan'ın da açıklamaları vardı. Neler anlattılar, detaylar neler? Bulunduğu noktaya çok sayıda ziyaretçinin geldiğini de tahmin ediyorum. Notlarını paylaş lütfen izleyicilerimizle.
Açıklaması olmuştu dün gece saatlerinde.
Haktan Uysal, doğru tahmin ediyorsunuz.
Kendisinden öğrenciler tarafından FIFA pankartları başına gelen Halil Umut Meler'e yönelik yapılan insanlık dışı alçak saldırıyı şiddetle kınıyoruz.
Hemen arkamda da o kalabalığı görmek mümkün ki ilerleyen saatlerde her saatler geçtikçe o kalabalığın da arttığını belirtelim. Öncelikle Halil Umut Meler'in sağlık durumu hakkında izleyicilerimize bilgi verelim.
Tüm ligler ve tırnakları mesleği terk edelim.
Dün akşam hastane başhekimi yapmıştı.
Bu yapılan saldırı Türk futbolu adına utanç gecesi.
Hayati tehlikesi bulunmadığını söylemişti.
Türk futbolunun bunları hak etmediğini düşünüyoruz. Artık yeter diyoruz dedi.
Ancak göz çevresinde kanama ve elmacık kemiğindeki çatlak nedeniyle, kafa travması nedeniyle gece boyunca hastanede müşahede altında tutulacağını ifade etmişti ki geceyi de Halil Umut Meler hastanede geçirdi.
Siyaset dünyası da harekete geçti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bir açıklama yaptı. Spor barış ve kardeşlik demektir. Şiddet, oy ve şiddet bağdaşmaz.
Şu ana kadar yeni bir açıklama yok sağlık durumuna ilişkin, ancak ilerleyen saatlerde de yine hastane yönetiminden sağlık durumuna ilişkin yeni bir açıklama geleceğini de belirtelim.
Bütün sporun şiddet barınmasına asla izin vermeyeceğiz dedi. Ali Yerlikaya yine olayın takip edildiğini söyledi.
Yeni günle birlikte Türkiye'nin dört bir yanında profesyonel liglerde hakemlik yapan yaklaşık 40 isim buraya geldi.
Adalet Bakanı Yılmaz Tunç soruşturma başlatıldı söylemişti ve bugün gözaltına yerleştirildi.
40 meslektaşı geldi Halil Umut Meler'in, onu ziyaret ettiler ve yaklaşık bir saat önce de hastane önünde bir açıklama yaptılar.
Bakanı Faruk Koca da hastaneye kaldırılmıştı ve kalp krizi rahatsızlık o da gözaltına hastane müşahede altına alınmıştı ve tedavi tamamlandıktan sonra o da gözaltına alınan isimlerden onunla beraber saldırıyı gerçekleştiren iki kişi de gözaltına alındı.
O isimlerden biri Arda Kardeşler'di. Arda Kardeşler şu ifadeyi kullandı. Önceliğimiz Halil Umut Meler'in sağlığına kavuşması. Onun yanındayız. Bundan sonra kendisi sağlığına kavuştuğunda tüm hakemler bir araya gelerek geleceğimizle ilgili vereceğimiz kararı da kamuoyuna paylaşacağız dedi.
İlerleyen saatlerde Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Mehmet Büyükekşi'nin buraya gelerek Halil Umut Meler'in sağlık durumuyla alakalı bilgi almasını bekliyoruz.
Bir diğer hakem, o da yine meslektaşı Mete Kalkavan, o da konuya ilişkin bir açıklamada bulundu.
Geçmiş olsun ziyaretinde bulunmasını bekliyoruz ve ardından hem Halil Umut Meler'in sağlık durumuna ilişkin hem de belki de alınacak yeni kararlara ilişkin bir açıklama yapmasını bekliyoruz.
Mete Kalkavan ise şu ifadeleri kullandı. Bugün önceliğimiz arkadaşımızın bir an önce sağlığına kavuşması ve ailesine ulaşmasıdır. Sürdürülemez ortamın çözümü için özellikle takipçisi ve
Halil Umut Meler 38 yaşında bir futbol hakemi ve Türkiye'nin en önde gelen isimlerinden Türkiye'yi Avrupa'da temsil eden FIFA kokartlı bir hakem ve 10 aylık 10 günlük bir bebeği var.
mücadelecisi olacağız dedi ve hakemler bu açıklamanın ardından hastaneden ayrıldı. Ancak gün içerisinde, ilerleyen saatler içerisinde Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Mehmet Büyükekşi'nin de yine hastaneye gelerek Halil Umut Meler'i ziyaret etmesini bekliyoruz.
Halil Umut Meler'in ve o bir an önce buradan taburcu olup bebeğini görmek istediğini hastane yetkililerine iletti.
Burada çok sayıda yine basın mensubu da buradaki gelişmeleri takip ediyor.
Dediğimiz gibi TFF Başkanı Mehmet Büyükekşi'nin ilerleyen saatlerde buraya gelmesini, Halil Umut Meler'i ziyaret etmesini ve bir takım açıklamalarda bulunmasını bekliyoruz.
Gün içerisinde Halil Umut Meler'i ziyarete gelecek ve olası açıklama yapacak isimleri de an be an takip ediyor olacağız. Son bir kez daha hatırlatalım.
Hakem arkadaşları Halil Umut Meler'i dün geceden beri yalnız bırakmadı.
Halil Umut Meler'in çok şükür herhangi bir hayati tehlikesi bulunmuyor.
Sürekli yanındalar.
Ancak göz çevresinde kanama ve elmacık kemiğindeki kanama, kırılma, çatlama nedeniyle, kafa travması nedeniyle şu anda doktorlar tarafından müşahede altında tutuluyor Haktan Uysal.
Onun tedavi sürecinde kendisine psikolojik olarak destek veriyorlar. Bir kafa travması vardı Halil Umut Meler'in ve göz çevresinde bir travma oluşmuştu. Başhekim bir açıklama yapmıştı. İlerleyen saatlerde yine sağlık durumuyla alakalı olacak gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğiz diyelim ve şimdi.
Yaşanan gelişmeleri takip ediyoruz. Birazdan çok değerli bir konuğu ağırlayacağız. Erman Toroğlu yayınımızda olacak. Elbette söyleyecekleri Türkiye'de en çok bu konuyla ilgili en çok merak edilen isimlerin başında geliyor ama bu anlamda öncelikle Adalet Bakanı ve Adalet Bakanı'nın açıklamaları var. Önce onu hatırlayalım, sonra Erman Toroğlu'yla yayınımıza başlayalım.
Bununla ilgili bir değerlendirme yapar mısınız?
Evet, maalesef değerli arkadaşlar, dün gece spor sahalarında görmek istemediğimiz çok üzüntü verici hadiseler gerçekleşti. Hakeme yönelik bu saldırıyı kabul etmemiz mümkün değil. Çok çirkin hareketler bunlar. Elbette ki hemen hadisenin başlangıcından itibaren gerekli adli soruşturmayı başlattık ve bu soruşturma çerçevesinde hakeme yönelik saldırı girişiminde bulunanlar hakkında Cumhuriyet Başsavcılığımızın tutuklamaya sevk kararının ardından Ankara Batı Sulh Ceza Hakimliğince de saldırıyı gerçekleştirenler hakkında tutuklama kararı verildi. Ve sahaya inen görüntülerden tespit edilen kişilerle ilgili olarak da çalışmalar devam ediyor. Yine onlarla ilgili de adli kontrol kararı verilen kişiler var. Burada 6222 sayılı kanunumuz açık. Sporda şiddet ve düzensizliğin önlenmesine dair kanunumuz var. 17. maddeye aykırılık teşkil eden hususlar söz konusu oldu. Yine Türk Ceza Kanunumuzun kasten yaralama ve kamu görevlisine karşı kasten yaralama, ayrıca tabii kırık meydana geldiği için bunlar hepsi cezada artırım nedenleri ve tutuklama sebebi noktasında da sulh ceza hakimliğimizin takdiri, tutuklama kararları gerçekleştirildi. Diğer soruşturmalar da titizlikle devam ediyor.
Efendim peki sahaya inen diğer kişiler kim? Sahada ne yapıyor bunlar?
Şimdi arkadaşlar soruşturma çok yönlü devam ediyor. Tabii görüntüler incelenecek ve bu görüntüler neticesinde saldırıyı gerçekleştirenler, ilk etapta tespit edilenler, tutuklananlar ve sonrasında sahaya inmemesi gerekenler de sahaya indiği için bunlarla ilgili de gerekli adli kontrol kararları da verilmiş durumda, talep edilmiş durumda. Hep beraber soruşturmanın seyrini takip edeceğiz. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Türkiye'nin gündeminde dün geceden beri yaşanan bu önemli gelişme var. Artık konu yargıya taşınmış durumda ama bir yönüyle de hakem tartışması sürüyor. Bu konuyla ilgili görüşleri en çok merak edilen isimlerin başında A-Spor yorumcusu eski hakem Erman Toroğlu geliyor. Sağ olsun bizi kırmadı, yayınımıza katıldı. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Uykulu uykulu. Vallahi yeni kalktım yarım saat önce.
Hocam aslında gece uzundu. Biz de doğru, gece uzundu.
Akşam çok sinirliydim, uyuyamadım valla.
Takip etmeye çalıştık yapılan açıklamaları çok geç saatlerde. Federasyondan da açıklama gelmişti. Hem siz yıllarca sahanın içinde görev yaptınız. Yıllardır da bu gelişmeleri takip ediyorsunuz. Ve aslında sizi takip edenler zaman zaman ciddi uyarılarınız olduğunu da biliyordu. Nasıl karşıladınız? İlk yorumlarınızı alayım, sonrasında sorularım olacak. Buyurun hocam.
Valla <clears throat> futbolcuyken hakemlerden çok çektim. Onun için de hakem oldum. Haklı haksız da oyundan atıldığım oldu ama hiçbir zaman hakeme vurmak aklıma gelmedi. Hakemlerle mücadeleyi hakemlerin arasına girerek yapma yolunu seçtim. <clears throat> Şu anda da televizyonlarda ve gazetelerde aynı şekilde mücadelemi sürdürüyorum. Tabii gücüm nereye kadar yetiyor? Hakemler de çok masum değiller. <clears throat> Ama hiçbir hakem dövülmeyi hak etmiyor kardeşim. Yani dün gece ben inanılmaz hayretler içinde kaldım. Yani maganda desem, şimdi hani magandalar sahaya indi dün. Bir numaralı maganda da Ankaragücü Başkanıydı maalesef. Ya kardeşim, senin sahanın içinde işin ne? Sen yöneticisin, sen çık. Sen hakeme vurmaya kalkarsan neler olur? Ama bakınız. Ben Ankara güçlüyüm, doğma büyüme. Gecekondu'da büyüdüm. Gecekondu deyince millete şey geliyor hani ev olarak gecekondu geliyor. Hayır, bizim gecekondu tribünümüz vardır Ankara'da. Kale arkasında, 19 Mayıs stadında. Ben orada büyüdüm. Yani doğuştan Ankara güçlüyüm. Ama bunlar herhalde sonradan Ankara güçlüler. Arkadaşlar, hiçbir Ankara güçlü yerde yatan adama tekme atmaz. Bu bir acizliktir. Ya adam yere düşmüş, bir de yerde niye vuruyorsunuz ya? Nasıl bir ahlaksızlıktır bu? Nasıl bir cesarettir bu? Bakınız. Dün geceden sonra Ankaragücü Başkanı dahil sahaya giren, yumruk atan ve atmaya kalkan, yerde tekme atan insanları önden veya arkadan kelepçeye bağlayarak bir araba, polis arabasına başları eğilerek alınıp bu dünyaya bu görüntü yayınlansaydı biz ülke olarak yırtmıştık, biliyor musunuz? Helal olsun Türkiye'ye diyeceklerdi. Yanına da Halil Umut Meler'in çenesinin kırık, gözünün mor resmini koyacaktınız. Bunu yapanlara Türkiye'de bu yapılıyor dedirseydiniz çok güzel olacaktı. Hoş tutuklanmışlar. Bakınız, bunun arka tarafı var. Şimdi bu akşam Galatasaray maç yapacak. Bir gün sonra Fenerbahçe maç yapacak, iki gün sonra. Siz zannediyor musunuz ki bu görüntülerin neticesinde o maçları idare edecek hakemler etkilenmeyecekler arkadaşlar? Siz neden bahsediyorsunuz? Bir, iki. Biz İtalya ile beraber ortak şampiyonu aldık. İptal edilirse ne yapacaksınız?
Ya işin boyutları çok fazla. Yani bu nasıl bir cahilliktir? Nasıl bir yani geri zekalılıktır? Size şimdi başka bir şey söyleyeyim o zaman. Ya hakemler de çok da masum mu? Tamam, değiller. Hatalar yapıyorlar, televizyon oluyor, eleştiriyoruz da her şey tamam. Ama hiçbir hakem yumruk atılmayı hak etmiyor. Onlara ceza verirsin, hakemliğini bıraktırırsın. Bir, iki. Arkadaşlar şimdi söyleyeceğime egzajere etmesinler. Biliyorum bir kısım egzere edecekler. Halil Umut Meler Türkiye'de en son yumruk atılacak hakemdir. Veya şöyle diyeyim, Halil Umut Meler Türkiye'de yumruk atılmayacak tek hakemdir. Sakın bunu egzajere etmeyin. Hiçbir hakeme yumruk atılmamalı. Bunun altını çizeyim, biliyorum. Bazı uyanıklar hemen bunu yani diğer hakemleri dövüne getirirler. Hayır, öyle değil. Yani Halil Umut Meler düzgün bir adam kardeşim. Yani hata oranı az maç idare eden hakem. Yıllardır da şunu söylüyorum. Türkiye'de Fenerbahçe Galatasaray maçını idare edecek tek hakem Halil Umut Meler. İkincisi yok. İşte ikincisini Beşiktaş maçında seyrettik. Ne olduğunu. Ama şimdi başka tarafa geleceğim. <clears throat> Ankaragücü Beşiktaş maçında aynı statta bir kendini bilmez maganda. O başkan değil de seyirci magandası bu. Sahaya atladı. 55-60 metre koştu. Hakeme yumruk atmak, hakemi dövmek isterken Beşiktaşlı futbolcu araya girdi. Hakemi korudu.
Josef de Souza.
Çocuğu itti. Beşiktaşlı futbolcuya ceza verdi benim futbol federasyonum. Neymiş efendim, yapmayacakmış. Lan gidin be. Kurallar öyle. Bazen kitap öyle okunmaz arkadaşlar. O gün o futbolcu hakemi korumak için araya girdi. Ama sen futbolcuya ceza verdin. Televizyonda da ben çok ağır konuştum. Yapmayın dedim. Bakın bu futbolcuya verdiğiniz ceza yanlış. Bu adam hakemi koruyor dedim. Ama çok iyi bilen hukukçularımız var ya federasyonda. Çok iyi bilen başkanlarımız ve futbol federasyonlarımız var. Futbolcuya ceza verdiler. Bakın o futbolcu dün size bulunduğu memleketten tokat attı. Tokat, tokat. Ama o tokadı kimler yiyecekti? Futbol Federasyonu'na tokat attı. Ve o futbolcunun dediği %100 doğruydu arkadaşlar. Bakınız, hukukta da öyledir. Kurallar bazen düz okunmaz, bazen yorum yapılır. Bunların hepsi halkın menfaati içindir. Ama bizde o kadar çok ulema bilen var ki alın size geldiğimiz nokta işte. Alın geldiğimiz nokta. Tutuklandı, ne olur? Tutuklanacak, çıkacak. Bu adamı ellerinden kelepçeyle, bu adamları elleri kelepçeli kafalarından iterek polis arabasına sokuyor musun? Sokamadın. İş işten geçti.
Hocam teşekkür ederiz. Devam edelim.
Evet, sorunuzu bekliyorum.
Sizin söylediğiniz nokta Beşiktaş'ın paylaşımı, Josef de Souza ile ilgili açıklamalardı. Dün kamuoyunun gündemine oturmuştu. Hatta o açıklamalarla birlikte yeni sorum da şu olacak. Daha önce benzeri yaşanmamış bir başkan tarafından hakeme bir saldırının ben örneğini hatırlamıyorum ama sahaya giren, yine hakemlere saldırmaya çalışan, futbolculara saldırmaya çalışan taraftarlar olmuştu ve kulüpler tarafından da hukuki olarak da destek alındığını ya da o kişilerin taraftar grupları tarafından da kahraman gibi karşılandığını da görmüştük. Birinci sorun bununla ilgili, bu bakış açısına bir eleştiriniz olacak mı? İkincisi de hakemler ilk kez bir araya geldiler. Eminim takip etmişsinizdir.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Önce bir birinciyi konuşalım.
Buyurun, buyurun.
Önce bir birinciyi konuşalım. Ne oldu? O tribünden atlayıp Ankaragücü sahasında, yani dün geceki sahada hakeme saldıran ve Souza tarafından engellenen magandalarla kulüp başkanları, yöneticiler fotoğraf çektirdiler arkadaşlar. Siz neden bahsediyorsunuz? O günlerden bugünlere geliyoruz. Bunların olacağı belli. Ben televizyonda bazen ağır konuşuyorum. Konuşuyorum, kendimi tuttuğum halde ağır konuşuyorum. Kardeşim, futbolu idare edenler bu işi bilecekler. Şu andakiler de bilmiyor, geçmişte de bilmiyorlardı. Başımıza ondan bunlar geliyor. Kardeşim, tehlike hemen gelmez. Ne diyorsunuz? Fay hattı var, bilmem ne hattı var, sonra deprem oluyor. Binlerce insan ölüyor. Ya bunu bilenler, kim biliyorsa onlarla konuşacaksınız. Onları getireceksiniz bu işin başına. Yani ne bileyim abi, yani doktor gidip pazarcılık yapamaz, domates satamaz. Domates satan adam da ameliyat yapamaz. Sen domates satana ameliyat yaptırıyorsun, ameliyat yaptıracak adama domates sattırıyorsun. Bilmiyorum, herhalde anlattım.
Peki. Hocam hakemleri de uzun yıllar sonra ilk kez yan yana gördük. Ligler süresiz ertelendi. TFF Başkanı bunu açıkladı ama onun öncesinde hakemler de mazeret girerek bu hafta maçlara çıkmayacaklarına yönelik de bir açıklama gelmişti. Biraz önce de açıklamalarda bulundu yine iki faal hakem. Onların da ilk kez açıklamalarını duymuş olduk. Arda Kardeşler ve Mete Kalkavan açıklamalarda bulundu. Hakemlere bu anlamda nasıl bir görev düşüyor? Bu anlamda hangi adımlar atılabilir önüne geçilmesi için? Daha önce benzerini görmüş müydünüz hakemlerin böyle bir karar aldığını ve açıklamalar yaptığını? Buna dair de yorumlarınızı merak ederim. Buyurun hocam.
He, güzel bir soru. Hocam, buna benzer olaylar yaşandı. Ben Hakem Derneği'nde ikinci adamım Yusuf Namoğlu, Başkan Hakem Derneği'nde. Zaten ondan sonra da Yusuf milletvekili oldu. Siz hakemlerin bu birleştiklerine bakmayın. Bunların üçü yan yana gelemezler. Çünkü onun için Türkiye'de böyle kötü hakemlik yapıyorlar. Size bir şey söyleyeyim de ibretlik. O zaman Abdullah Kığılı falan var. Kulakları çınlasın, ikinci başkan. Şenes Erzik var, birinci başkan.
Hakemler olarak, Hakem Derneği olarak toplandık. Dedik ki biz bu federasyonlara filan ders verelim. Bir tarih verelim ve o tarihte maça çıkmayalım. Konuşuldu. 40 tane hakemiz maça çıkmayacağız. Herkes bir fikir beyan ediyor. Ben dedim ki Fener Galatasaray maçı hangi haftaysa mesela Kasım'ın 20'sinde. Kasım'ın 18'inde açıklama yapalım veya 17'sinde bu hafta maçlara çıkmayacağız diyelim. Bütün dünyanın gözü Türkiye'ye dönsün dedim. Bana dediler ki ya hocam biz orada onu yapmayalım. Nasıl yapalım dedim. Biz dediler amatör kümeden başlayalım bunlara. Dedim ki amatör kümeden başlarsanız sizi badem yaparlar. Ne oldu biliyor musunuz? Hakemler 40 hakem oylama yaptık. Ben ve bir tane avukat hakem benim fikrimi savundu. İkimiz, diğerleri öteki fikri savundu. Bunların aklı fikri maç almaktadır arkadaşlar. Bunlar öyle bakma sen bunları dövsen de mövsen de bunlar gene maça çıkarlar. Hakem kişilikli olacak, tavırlı olacak. O oraya gidenlerin, bildiri yayınlayanların hakemlik yaptığını da biliyorum. Neler yaptıklarını da biliyorum. Kulüpler onlardan da çok şikayetçi, onlardan da biliyorum. Bunlar yan yana gelemezler, ya gelemediler. Dedim ki Fener Galatasaray maçında kitleyelim dedim Türkiye'yi, dünyayı. Yapamadılar beyler. Maç alma, para kazanma korkusundan amatör kümeden başlandılar. 2 hafta sonra olay bitti. Ya bunlar yalan bunlar.
Peki. Hocam çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Erken saatte siz de gece boyu gelişmeleri takip etmiştiniz. Kırmadınız bizi, yayınımıza katıldınız. Anladığımız kadarıyla daha uzun süre bu gelişmeleri konuşacağız. Erman Toroğlu bizlerle birlikteydi.
Senin bir sorun daha vardı herhalde, yarıda bıraktım sorunu.
Ekleyecekleriniz varsa lütfen tamamlayın. Sizi uğurlayayım sonra. Çok da yormak istemedim.
Yok yok, sen bir şey soruyordun, senin şeyini yarıda kestim.
Yo, ikinci sorumu da yöneltmiştim. Josef de Souza ile ilgili kulüplerin bu tip olaylara tepkisini sormuştum. Kulüp yönetimlerinin ya da taraftarlarının cevabını da almıştım. Çok teşekkür ederiz. Eklemek isteyecekleriniz varsa alayım, yoksa uğurlayayım hocam.
Valla bu işin esas sahibi Kulüpler Birliği'dir. Bu işte Futbol Federasyonu'ndan daha fazla Kulüpler Birliği'nin bu işe sahip çıkması lazım. Kulüpler Birliği bindiği dalı kesiyor. Bindiği dalı kesiyor. Şu anda Türkiye'deki seyirci adedine baktığınız zaman gittiğimiz yolu görürsünüz. Ha bir cümlem daha var. Ben bunları televizyonda konuşurken hani meşhur Fener Galatasaray maçı var ya, hani yardımcı hakemin kafası 7 yerden dikiş atıldı da maç oynandı. O maç oynanmazdı dediğimde Aziz Yıldırım'la Ertan denen Dijitürk Başkanı beni işimden kovdular. Helal olsun. Basın toplantısı yaptılar.
O zamanki fiyat 500 milyon dolardı yayıncı kuruluşun. Şunu söylediler Şansal'da dahil. Erman Toroğlu'nu kovuyoruz, marka değerini arttıracağız. Erman Toroğlu'nu kovdular. Şu anda marka değeri 70 milyon dolar. Arkadaşlar bilmiyorum anlatabildim mi? Ben hala varım.
Peki.
Hepinize iyi günler.
Hocam çok teşekkür ederiz. Sağ olun yayınımıza katıldığınız için. Gelişmeleri
Konuşunca biraz acı konuşuyorum ama kimse kusura bakmasın. Biraz ağır konuşuyorum biliyorum.
önümüzdeki günlerde de
Kimse kusura bakmasın.
uzun uzun konuşacağız bu başlığı. Teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.